Merhaba. Ben Gökçer Korkmaz. Bugün gene bisikletle yollardayız beslemek için canlarımızı. Bugün biraz daha az rüzgar var. Aslında göre daha iyi. Yol boyunca köpekçiklerimiz gene karşılıyor bizi. İki tane köpekçimiz var. Hemen onlara vereceğim. Bugün biraz idareli kullanmamız gerekiyor kemikleri. Mama sırt çantamda. Biraz az olduğu için bu sefer biraz tadımlık, hani bugünlük idare etsinler diye e, bol bol bu sefer veremeyeceğiz ama biraz biraz azar azar. Gel bakalım oğullarınızı göstereyim size. Kızlar, kızlar, kızlarım. Hadi al bakalım. Hoppa, hoppa kızım. Hoppa. Gel kızım. Al, al, dur, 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 dur. Hoppa. Dur, dur, hop, hop, hop. Hadi birer birer tane daha vereyim. Hadi. Tamam. Azıcık da mama dökeceğim. Böyle bir asker çantam var. Asker çantası. O içine bayağı bir mama alıyor. Yani on beş kiloluk mamanın yüzde doksan yüzde seksenini alabiliyor. Böyle genişleyebilen bir çanta. Askerden almıştım, çok beğenmiştim. Yolda giderken aslında bir hava geliyor. Biraz da mama koyalım. Bugün biraz idareli. Yarın gene geleceğim. Hadi. Hadi.